Hop teyze! Cüzdanınızı düşürdünüz. Ne teyzesi be? Pardon bayan, özür dilerim. Bayan değil bir kere, kadınım ben, kadın. Ya ablacığım biraz abartmıyor musunuz? Abla senin anandır. Ananı anı. Hello. Ne haber? Geldi yine tipiniz. <clears throat> Ya iyidir, ne diyeceğim. Babam yine bir sürü sürpriz yapmış bana, biliyor musun? Gitmiş Zara'dan bana bir sürü bikiniler, şortlar, parfümler falan almış. Yetmemiş gibi bir de gitmiş Vakko'dan da almış bir sürü şeyler. Annem söyledi. Şimdi benim haftaya doğum günüm. <laughs> Mini Cooper almış bana. Ya inanamadım. Anlay anlatabiliyor muyum yani? Dilim ağzıma büzüştü. Şimdi tatile de gideceğiz birkaç hafta sonra. <laughs> Babam tatilde de rahat rahat eğlenelim diye jet ski almış abi. Bana jet ski almış. Babana söyle at siki de alsın, tamam mı? At siki çok önemli. Alsın, muhakkak alsın. At siki alsın sana bir tane, böyle sokarsın ağzına. Konuşursun. Vir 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 vir.